Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te FIFA on yedi Alex Hunter kariyerimizin on sekizinci bölümüyle sizlerle beraberim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son videolarda fark ettiniz, e, hasta olacağımı hissetmiştim zaten son videonun sonunda. Belki on beş kere hapşırdım. Gözlerim kızardı, gözlerim sulandı, bunun da farkına vardınız. Aradan iki gün geçti. Hastalığımın en sıkıntılı dönemini atlattım diyebilirim. Bugün biraz daha kendime geldim. Konuşmakta zorlanıyorum ama daha iyi hissediyorum kendimi. İki günden beri çok kötüydüm. Bu esnada video çekemedim ama stokladığım videoları yayınladım size günde bir video olarak. Şimdi çok önemli bir maça çıkacağız. Hull City Watford maçı F A Cup'ta. Bakın arkadaşlar, artık yarı finaldeyiz. Yani çeyrek finaldeyiz. Kazanırsak yarı finale çıkacağız. Başka bir takım var mı? Karşıdan da Newcastle United geliyor. Eski takımımız geliyor. İnanılmaz bir mücadeleye sahne olacak. Artık nasıl olacak bilmiyorum. İlerle diyorum ve zaman kaybetmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Antrenman gününde duran toplar antrenmandayız. Sesimdeki değişikliğin farkına vardınız zaten. Evet, bu videoyu çekmem lazım. Yani hasta olsam da çekmem lazım. Neden? Cumartesi günü herkesin tatil olduğu bir gün ve kırmızı, yani öğrencilerin tatil olduğu bir gün Kırmızı Kep kanalının boş durmasını istemedim. Ne yapıp ne edip çekmek istiyorum. Umarım hoş görürsünüz. Ses tonum, ondan sonra yüzümdeki ifade, hastalığım sizi rahatsız etmez umarım. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Performansımız düşük olmasın da gerisi önemli değil. Hunter antrenmanlarda yardırmaya devam ediyor. Maç, maçlarda çok fazla spikerlik yapmayacağım. Onu şimdiden söyleyebilirim. Ve çok önemli bir maça çıkacağız arkadaşlar. Umarım artık bizi ilk on bire alır. F A Cup'ta sürekli yedek oturuyoruz. Rezerv otuz sekiz saniye var aslında, bitirsek. A yaptık bile. Aceleyle vurdum, yirmi bin doksan sekiz puan. Devam et diyoruz. Gelişmiş serbest vuruşlardayız. Bunu da hızlıca geçelim. Kalede kaleci var. Bu out'la başlayacağız yalnız. Yo, güzel gitti, iyiymiş. Bazen bir öksürük geliyor arkadaşlar. <clears throat> Kesmek zorunda kalıyorum. O yüzden affedin. Son üç deneme. Evet, şuna sert vuracağım. Bayağı bir sert vuracağım. Evet, bunu da iki atış kala tamamladık. Kalecinin kapattığı yere doğru atacağım. Of, iyi çıkardı. Aynı şekilde deneyeceğim. Bakalım şuraya. Bayağı bir diktik. Evet, bunu da A olarak tamamladık. Devam ediyoruz. İki antrenmanda A olarak tamamlandı. Denge, serbest vuruş, uzaktan şut, falso hepsi arttı. Güzel. Var mı hocam söylemek istediğim bir şey? Yok. Devam ediyoruz. Ceketle yapamadım. Ee, tahminimden daha çok zorlanacağım. İlerle diyoruz. Ve bir sinematik bekliyoruz. Evet evet.
Alex.
Can I talk to you, Mister Butler?
A bit busy today, lad. Find me tomorrow morning, all right?
What I actually meant now.
Well, how with it?
Artık kadroya girmek istiyoruz.
Uh, uh, <laughs> yeah. Um, I think I'm ready to start the next F A Cup match. Now, I watched the last two from the stands, just like you said, and you're right. F A Cup games, they're different. I'm ready.
You sound like a man on a mission, Hunter. I like that.
F A Cup. You know, my granddaddy, only trophy he never won.
I'll have a word with the gaffer. No promises. Can I go?
Arkadaş bu tavır ne böyle? Ee, nasıl yapacağız bilmiyorum. Newcastle'da kalsaydık bizim için çok daha iyi olacaktı. Bakalım alacaklar mı? Hocayla konuşacağız filan dedi. Tweetler var. Takım kadrosunu bekliyorum. Alex Hunter umarım ilk on birdedir. Alan Shearer, uzun kupa yolculuğumuz bugün devam ediyor. Acaba Alex Hunter iyi formunu sürdürecek mi? Paula demiş ki tahminim Alex Hunter müthiş bir gol atarak bizi üst tura taşır. Sakın beni yalancı çıkarma. Vay vay vay. Watford maçıyla alakalı favorim F A Cup günü. Acaba Alex Hunter neler yapacak? F A Cup, evet, Tigers. Hadi bakalım devam diyoruz. Merakla bekliyoruz. Acaba ilk on birde miyiz? Hull City bastık. Merakla bekliyorum. Ve ilk on birdeyiz arkadaşlar. Gerçekten ilk on birdeyiz. Bizim için müthiş bir haber bu. Bakalım ne yapacağız? Şu topu değiştirelim. Yok, top iyi. Dünya klasında oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ve çok önemli bir maç. Mutlaka kazanmamız lazım. Yani bu takımı elememiz lazım. Arkadaşlar maç anlatımını açmak istiyorum. Ee, ben çok fazla spikerlik yapamayacağım. Hatta hiç spikerlik yapmayacağım. Martin Tyler'a bırakmak istiyorum. Devretmek istiyorum. İngiliz spiker... Sinematik.
Right. For those of you who don't already know, the F A Cup isn't just another cup.
Dedemiz söylemişti.
It's one of the oldest and best cup tournaments in the world. Passion, drama, upset, heroism, glory, it's got it all. Some of the finest players to ever grace the game have won that trophy. Drake, Lofthouse, Astle, George, Hoddle, Cantona, Drogba and Owen. Every one of them grew up dreaming of scoring the winner in the F A Cup final. And they wrote their names into history by doing just that.
Dedemizin adı yok ya. Hüzünlü.
Who wants to join them in the records books?
I want to see passion, commitment, but I also want to see control out there. Now, go out there and earn us our place in the next round.
Hadi çocuklar. Hadi.
Let's go play this pretendant off the pitch.
Aynen.
Feeling it, Lily. Watch me. Winning is what I do.
Vay vay vay. Topa da dokunduk. Şans meleğimiz yanımızda olsun. Haydi Hunter. Deden için. Maça başlıyoruz. Ben spikerin sesini açtım ama mutlaka dayanamayacağım. Şimdi boğazım tekrardan tahriş olmasın diye. Ama dayanamayacağım, mutlaka pozisyonlara tepkide bulunacağım.
Well, it's a great effort from these two clubs to reach the quarterfinals of the Emirates F A Cup. But it's a little bit early, Alan, to be thinking about the final itself.
Görsel değişmiş, fark ettiniz mi?
Well, perhaps, but uh, you know, they'll be thinking about Wembley, these players, hoping that doesn't affect their performances.
Martin Tayla'cığım, hadi FIFA on yedide de seni ilk kez duyuyoruz.
And the match today, Hull City
Vay vay vay. Bayağı özenmişler yalnız. Adamın yüzündeki sivilcelere bakın ya.
Lucas.
De Aslında tribünde annemi dedemi falan gösterse o da çok güzel olurdu. Mutlaka maçı izliyorlardır.
We're down to the quarter-final stage in the F A Cup, and it's a massive day for young Alex Hunter.
İşte dikkat çeken oyuncu Alex Hunter. Hadi hocam, hadi maçı sen anlat, ben de yorumcu Rıdvan Dilmen.
His first appearance in the competition. I think we're gonna find out, Alan, whether he's a big game hunter.
Başarılar bize.
Well, it's a nice stage to come back at, isn't it? I mean, he's missed the previous ones, been out on loan, but his granddad, Jim, never lifted this trophy, so it would mean an awful lot if they could get to Wembley and end up winning it.
Güzel maç olsun. Belki maça da daha fazla odaklanabilirim böylelikle. Dur bakayım, birkaç çalım deneyeyim. Yine peşimi bırakmıyorlar ki. Pas hatasıyla başladık.
We've got the Hull City team here for you.
Gerçi pas hatası yazmadı. Hadi bindir.
I think that back four is really important for them.
Çok güzel. Yetişirsin o topa.
They've got to be strong and solid, but they've got a bit of protection, haven't they?
Yap Kane'e ortanı. Hadi golle başlayalım.
They have.
Gomez'de kaldı.
They
Ben spikerlik yapmayacağım ya.
Robert Snodgrass.
Yapmamam lazım, evet. Golümü İngiliz spiker anlatsın.
Here's Hunter. Oh, good through ball.
Golümü yalnız.
That's good support play from his teammates.
Klukas kaptırdı topu.
Now they've got the ball, let's see what they can do with it.
Kayarak müdahale, hiçbir şey yok. Plase.
The shot's on!
Ah!
Good block.
Arkadaşlar gaza geldim.
I've talked a bit more about Jim Hunter because I remember him a bit more than you, Alan, being the senior citizen amongst us two.
Kane'i besleyeceğim ama. Dur bakayım. Topu aldık. Attık Kane'in önüne. Hadi yaz oğlum onu. Kane vurdu.
To put them in front. Oh, he's hit it very true, but just off target.
Ah dışarıya. Pozisyon tekrarını izleyelim. Bu Kane'in de bir gol attığını görmedim ha. Daha iyi vurabilirdin mi oğlum? Gerçi gördük. Kiralanmadan önce bir gol atmıştı.
A simple catch as much as anything is simple in this game.
Evet. Çok güzel pas.
Hunter can go on here despite that foul.
Hadi Snot. Top bizde.
It's not given because they've still got the ball.
Şu bilek hareketi. Kane topuk pası.
Livermore.
Orta alanda boşluk arıyoruz. Şurada boşluklar var, evet. Martin Tyler gir devreye, hadi oğlum.
Good through pass. Very good Passes. This team are passing the ball beautifully.
Bekle. Şut pozisyonu yaratacağız kendimize.
Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Ver bakayım. Bir şut çeksek mi?
The defender got there first, though.
Kaçtı. Müthiş top attık.
Oh, he's through, and here's the shot.
Gol.
Gone for goal in spectacular style.
Arkadaşlar bu toplara niye böyle kayarak vuruyorlar? Kafayı yemek üzereyim bakın.
Well, I was expecting him to be wheeling away in celebration there.
Adam akıllı vursa yüzde yüz gol pozisyonu da ya bir şey var ya. Benim verdiğim pasları bazen gol atmak istemiyorlar, biliyor musunuz? Ve ben kalecide, kalecide karşı karşıya kaçırıyorum ya bazen. Onda da bir şey var. Oyun bazen gol atmamızı istemiyor ya. Bunu bu modda, özellikle bu modda daha iyi anladım diyebilirim. Özellikle Manchester United maçı, adamların boş kaleye kaçırdığı goller.
He's got his tackle in.
Onların da herhalde gol olmaması gerekiyordu.
The ball's gone out now.
Yazılmış bir senaryo var gibi ya. Öyle hissediyorum. Eğer öyle bir şey varsa çok acı ama öyle hissediyorum. İlk yarıda artık son dakika diyebiliriz. Bizim birkaç hatamız dışında rakibin herhangi bir varlığı yoktu.
Crowd uh, maybe expected a bit more, but it's two added minutes.
Topu yine kaptık. Hadi çocuklar. Bu nasıl bir top kapma? Yine bak sakatladılar bizi, yerde kıvranıyoruz ya. Neyse, işaret çıkmadı Allah'tan. Harry Kane. İlk yarı bitti arkadaşlar.
Very good first half, very well.
İlk yarıda hocamızın görüşleri full. Paslarla alakalı. Ondan sonra üst düzey müdahaleler. Her şey yolunda gidiyor ama gol yok. İkinci yarı başladı.
Now it's time to go again.
Watford zaten o kadar garip bir oyun oynuyor ki. Yani gol, gol atmaya çıkmamışlar sahaya ya.
Etienne Capoue
Beraberliğe diye çıkmışlar. Tabi lafı ağzımıza tıkamazlarsa.
on the attack here.
Geldiler.
Shots on here.
Aman Allah'ım.
At full extension coming up.
McGregor. Korneri kullanıyorlar, dakika altmış. Kafa.
And he's up for the header.
Ulan ne oluyor?
Another opportunity wasted by this team.
İlk defa bu kadar tehlikeli geldiler.
It's still level in the match. Keeps the ball in his grasp.
Hadi bakalım. Top bize doğru geldi. Kafayla biz indirdik. Huddlestone. Huddlestone. Odu.
Robert Snodgrass. Hunter.
Sağda boşluk var. Solda boşluk var.
Huddlestone.
Ayağımıza sert kayıyorlar. Şuradan çıkmayı deneyeceğiz. Evet. Güzel bir boşluk buldum.
It's a promising attack, this, with Hunter on the ball.
Yürü Alex Hunter. Hadi Kane bomboş. Yine yanlış yere attı ama güzel yere. Yazın şu golü.
Trying saw the goal and went for it.
İşte bir sıfır öne geçtik.
Well, his name is short and to the point, and so is his style of play.
İlk tercih Kane olsaydı çok daha iyi olurdu ama
Kane scores.
diğer adama attı nedense.
Need any power, really, just enough to roll it past the goalkeeper because the placement was so good.
Vay be, golü attık arkadaşlar, inanamıyorum.
I think you've got to be playing with an awful lot of confidence to try that, and he is.
Kane golü attı. Ben o pası verseydim atmazdı ama. <laughs> Bunu açık açık söyleyeyim. bir sıfır öndeyiz bu çok önemli maçta.
Well, that was the opening goal. We've had to wait to the second half to get it, but it's come now.
Ben heyecanlanamıyorum. Acaba maçtan keyif almayanlar oluyor mu?
Hey.
Çok güzel. Topu kaptık. Hadi Huddlestone.
On the Hull horizon, a new player, a substitute.
Yürü Kane. Kane'in önüne attık. Yalnız defans orada pusuda bekliyor.
Just working away to try and find an opening.
Snodgrass. Bir tweet vardı değil mi? Çok güzel bir gol atacaksın diye. Onu unutmadım. Onu unutmadım arkadaşlar. Onu unutmadım arkadaşlar.
And shoots! He's kept it out.
Gomez <laughs> zorlukla çıkardı.
Got it away from the danger.
Son dakikalar artık.
Nordin Amrabat.
Amrabat toplu oynuyor. Ben de orta alandayım. Bekliyorum. Fazla yormuyorum kendimi.
Great passage of Passing play there.
Topu kaparsak bir kontraya çıkacağız.
Behrami
Baskı yapmıyorum, zaten bir sıfır öndeyiz.
trying to thread it through here. And in goes the cross.
İlk defa bu kadar organize geliyorlar.
The ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Korner mi?
The defender got there first, though.
Evet, korner. Ben de ceza sahasındayım.
Very close game. Maybe a corner now will be significant.
Hadi bir kontra atak olur mu ya? Bir korner daha herhalde. Taç geldi. Hakem kafayı yedi yan hakem. Evet, o topa uçarım.
Neil.
Al o topu.
Deeney stopped emphatically and just as well.
Al oğlum. Hadi oğlum.
The approach play looked very encouraging.
Lan. Maç bitti.
Final score here, one nil.
Evet, elemeyi başardık bu önemli maçta.
This great cup run results here in the quarter-final.
Hocamızdan ricada bulunmuştuk bizi oynat diye.
They're into the last four.
Bence çok başarılı bir maç oldu.
I think thoroughly deserved as well, Martin. They really were the better team here.
Ne kadar ben spikerlik yapmasam da, heyecanlanamasam da cumartesi günü videosuz geçmesin diye en azından serinin gidişatını, hikayesini devam etmemiz için, hikayesine devam etmemiz için,
Harry Kane under the watchful eye of another England striker, of course, our own Alan Smith.
Oh, lots of energy, lots of quality, and a good goal.
aksatmamak için bu maçı yaptık. Devam diyelim bakalım, muhtemelen bir sinematik izleyeceğiz. Hocamız bayağı bir övgüde bulundu bize. sekiz nokta bir oynadık. Bir bakalım. İki tane gol pasımız var. Evet. Şutlara baktığımız zaman da üç kere kaleyi yoklamışız. Devam diyorum. Newcastle elenmiş. Vah canım Newcastle iki bir elenmiş. Yalnız yarı finale kalan takımların hepsi saçma sapan takımlar ha. Middlesbrough, Reading, Sheffield. E Walker'ın takımı kim? Bence Walker Middlesbrough'a transfer oldu. Hırçın bir futbolcuyuz. Takipçilerimiz artık iki yüz elli bine dayandı. yirmi beş bin takipçi sonra bir sponsorluk anlaşmamız daha var. yetmiş iki overall'ımız var. Bir niteliğimiz var. Devam diyoruz. Evet, tweetler var. Danny Williams demiş ki İngiltere hocası mutsuz. Şu anki kadro sahada gerçekten dökülüyor. Onlar henüz farkında değil ama bu takımın geleceği biziz Alex Hunter. Deskeli Hull City kazandı ve Alex Hunter bu galibiyette çok büyük pay sahibi oldu. Zola demiş ki müthiş, Hull City bugün bir sıfır kazandı. Alex Hunter'ın böyle iyi oynaması hiç şaşırtmadı. Alex Hunter'lı Hull City bugün kazandı. Karen ne demiş? Walker başarının etkisine kapılan genç oyunculardan birisi. Eski arkadaşı Alex Hunter'a karşı sergilediği tavır utanç verici. Çünkü Walker şöyle demiş. Hull City F A Cup'ta bir üst tura çıkmış. Umarım onlarla eşleşiriz de Alex Hunter'a gününü gösteririm. Vay çakal vay. Evet, bir ilerle diyelim. Antrenman günündeyiz. Duran toplar. Bir kere daha duran top çalışıyoruz. Hoca yine ne diyeceksin?
Now, who's ready to do a little work today? Come on then, let's get...
Pekala, başlıyoruz hiç konuşmadan. Gelişmiş penaltı penaltı zamanlaması. Vay vay vay, bize penaltı çalıştırıyorlar. Kupa finalinde işler penaltılara gider mi yoksa? Evet, hızlıca bunu bir tamamlayalım.
Bunları da unuttuk çünkü. Bir penaltı verseler atamayacağız. Out mu? Bakın daha köşelere atmam lazım. Şöyle doldurma. Evet, güzel. Suluğa vurmaya çalışacağım. Vuramadım. Oo. Bir kere daha suluk. <laughs> Kaleci kurtardı. Aman Allah'ım. Güzel. Son bir penaltı. <laughs> Şaşırttım ve A aldık. Tabi bunda da bir eksi vermezse. Güzel. Güzel, A aldık. Devam ediyoruz. Penaltı zamanlaması. Olabildiğince çok hedef vurmaya çalışacağız. Şuradan başlayalım. Güzel. Şöyle. Oo, out'a gitti. Bu sefer hedef. Yukarıyı vurabilir miyim? Vurduk. Sol üst. Out mu ne? Yo, vurduk. Şu suluk nasıl? Hayır. Bu suluk nasıl? Evet. Şu suluk daha cazip geldi bana. Nasıl girmez? At bakayım. Top falso alıyor bir de. Okun olduğu yere gitmiyor. Çok güzel. Evet, bitirdik. Gayet gayet başarılı bir antrenmandı. Evet, ikisinden de A aldık ve devam ediyoruz. Hemen zaman kaybetmeden ilerle diyelim. Bugün Alex Hunter ilk on birde olmak zorunda. Alex Hunter ilk on birde mi demiş Galo. Ait olduğu yerde yani. Kimle oynuyoruz? Everton'la oynuyoruz. Bir devam diyelim arkadaşlar. Evet, bu maçı da ben konuşmadan, fazla yorum yapmadan oynayacağım. Zaman kaybetmeyelim. Seri aksamasın. Bir maç daha yapıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Spiker yine Martin Tyler. Bu sefer oyuna full konsantre olacağım arkadaşlar. Hiç yorum yapmayacağım. Biliyorum videodan daha az keyif alacaksınız ama bu halde bu videoyu çekiyorum. Aksatmayayım diye. Anlayışla karşılarsınız umarım. Devam ediyoruz.
Hi there, I'm Martin Tyler. With me today, Alan Smith.
Hızlıca maça giriş yapıyoruz.
Welcome to today's game.
Yağmurlu bir gün Everton'a karşı oynuyoruz. Hadi çocuklar, hadi bari istatistiklerimiz düzelsin.
Today, it's Everton against Hull City.
Bir gol, bir asist. Premier Lig'de özlediğimiz şeyleri bu maçta yapar mıyız bakalım.
The Everton line.
They're gonna be working really hard.
Alex uzaklardan bir bomba gelebilir mi bilmiyorum.
Whether they can be a threat on the front foot, we'll wait and see.
Pas verdik Kane'e.
And there is some uh, backup.
Up for him in this position.
Büyük boşluk var.
They've got the ball back. The interceptor got it for them.
Hadi oğlum. Yaz bu golü Kane. Ya ben pas verince nedense hiçbir şey yapamıyorsun.
Tackling is a real skill.
Gerçi kötü kontrol etti. Bir şut çekmek istiyorum ama şöyle vücudumu koyuyorum ilk başta.
Jake Livermore. This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Şut pozisyonu yaratacağım kendime. Hadi oğlum, sol ayak.
The shot's on! Got in the way.
Aldık yine topu.
Good challenge here.
Geçtik. Attık aradan. Yaz bunu.
He can put them in front. He's kept it out.
Yaz. Kontrol etme. Top önüne aksın biraz. Yürü. Ondan sonra şut çek.
It's a corner now.
Ah. Pres yapıyoruz. Aldık topu.
Tackle here.
Hadi oğlum sakin.
Well, they move forward again with Alex Hunter.
Yürüdün mü? Yürüdün. Livermore. Pası verdi. Kane.
Now Kane.
Girdik ceza sahasına. Vurduk.
It's Alex Hunter.
Ah, kaleci yine iyi uzandı.
Wonderful save. Had to really reach out for that.
Kaleci çok iyi uzandı.
Corner.
Aman aman aman. Bu kaleci bugün başımıza bela gibi. Penaltı noktasındayız. Bize gelmez o top.
Away possession.
İlk yarı bitti. Devam ediyoruz. İkinci yarıya biz başladık.
It is good challenge.
Dakikalar elli dokuz. Atağa çıkıyoruz yavaş yavaş.
Hunter.
Lütfen top kaptırmayın. Biraz sakin gelin. Evet. Alex Hunter.
We've had an hour gone here and still thirty minutes left.
Alex Hunter. Hadi kaçın. Kaçan oyuncularda gözüm. Attık topu. Lan oğlum bu nasıl kontrol? Kötü pas mı gelecek şimdi?
Coming up now, a corner. The ball's just deflected behind for that.
Korner geldi herhalde. Ya ne zaman iyi top atsam ya kontrol edemiyorlar ya kayarak vuruyorlar.
Well, that's what substitutes are for, to be used. And we've got one coming on now.
Deli edecekler beni. Atak devam etsin. Dakikalar altmış altı.
Alex Hunter.
Kendim gitmek istiyorum. Takım arkadaşlarım hiçbir şey yapmıyorlar ama dayanamıyorum arkadaşlar. Risk de alamıyorum. Çalım atamayacağımı biliyorum. Ver bakayım şu topu. Hadi gitti oğlum.
It's a promising attack.
Yaz bu sefer.
This how they look.
Lütfen yaz.
Got his shot.
Allah'a şükür.
Well, his name is short and to the point.
Uf.
And so is his style of play. Kane scores.
Of Kane ya. Vallahi yine atamayacaksınız sandım da. Nihayet. Golden daha çok sevindim bu işe.
Well, when it came into him, I wondered if he'd take a touch, but no, first time, and he hit it really hard.
Çok güzel pas gerçekten. Harry Kane attı golü.
And here is another angle on that goal.
Bravo ya. Evet, Premier Lig'de en azından bir asiste kavuştuk.
I think it was a game that deserved a goal.
Daha önceden de yapmıştık ama tekrardan kiralandıktan sonra biraz sönüktük, tutuktuk.
Now we've got it. Funes Mori.
Aslında istatistiksel olarak tutukluğumuz vardı.
Now Lennon.
Yoksa reytingimiz, maç yüzdemiz her zaman iyi de bu sahaya yansımıyordu bir türlü istatistiğimize.
Here the challenge is a good one. Hunter.
Bugün bunu kırdık. Yürü oğlum.
twenty minutes of the ninety still to play.
Faul? Yok mu? Pres var o zaman. Pres var o zaman. Yap presi. sekiz nokta altı oynuyoruz.
But they know one good move and they can still get something from the game.
on yedi pas, bir asist. Alex Hunter. Huddlestone.
Yeah, because they haven't played too badly.
Top bizde.
They have Created chances, that's the encouraging sign.
Şu oyuncuyu geçtim. Evet, onu geçmeyi başardım.
We might get an update on that injury now from our man Geoff Shreeves.
Yürü, gidiyoruz. Gitmeye devam ediyoruz.
Jeff.
Huddlestone'un önüne attım topu.
I've got to say, he landed really heavily on his shoulder there and looks like he's in severe pain.
Güzel anlaşma. Yap ortanı. Hadi bir kafa. Oğlum ne yapıyorsun sen?
But he looks less concerned than the bench, but worried about him.
Mahalle maçı mı oynuyorsun sen? Delirtme beni.
I think
Well, it might be a good idea just to get a...
Premier Lig'desin sen ya. Mahalle maçında değilsin ya. Neyse, bir pozisyon daha böyle harcadık.
As they look to hold on to this, they got that challenge in.
Maç bitti.
West Hull City get the victory that they wanted.
Güzel kazandık. Asistimizi de kazandık yalnız. Evet, bir sıfır kazandık. sekiz nokta altı ile maçın oyuncusu oluyoruz. Devam. Karen'dan sorular var.
So, Alex, man of the match. A special game for you or just another day at the office?
Artık benim işim bu diyeceğim ya. Takipçilerim artsın.
Karen, this is my job. You could kind of say the pitch is like my office. When I come to work, I come to win, to be the best. Awards like this, part of my job. I'm already thinking about the next match.
Heh. Sıradaki maça konsantre olmak.
An assist for you today. What were you thinking when you made that pass?
Gol alacağını hiç tahmin etmemiştim. Golü atmasını umdum. Markajcısını pozisyon dışı bırakmaya çalıştım. Evet. Ya gol atmasını umdum diyeceğim.
<laughs> Well, I was hoping he'd score. Thankfully, he did. Nah, but he'd taken up a great position, and I knew if I could get it to him, he'd likely put it away.
Your squad manages to bring an important win today. A word on clinching the victory.
Allah'a şükür demek istiyorum. Evet, çok çalıştım ve konsantre oldum.
I've been working pretty hard in training and trying to keep focused on my job during the games. I feel it's been paying off. Uh, I did what I needed to do out there and helped us pick up the win.
We got it. Thank you.
My pleasure.
Rica ederiz Karen. Bayağı bir takipçimiz arttı yalnız ha. iki yüz elli sekiz bin takipçimiz var. yetmiş iki genel rating ileri. Evet, hemen bir sosyal medyaya bakalım. Isaac Kalu müthiş. Hull City bugün bir sıfır kazandı. Alex Hunter'ın böyle iyi oynaması hiç şaşırtmadı. Alex Hunter bugün bir asist yaptı. Harry Kane bugün harika bir galibiyet aldık. Tebrikler Alex. Seninle ortaklığı dağıtmak güzel. Ortalığı dağıtmak güzel. Evet, böyle haberler var. Bir devam edelim. Antrenman gününde dribbling var. Arkadaşlar bölümün sonuna gelelim. İki maç, iki antrenman bugün için yeterli. Yani ben bu videoyu çekebildiğime bile dua ediyorum. Hakikaten konuşabilmem e, mucizeyken bu videoyu sizlere aktarmayı başarabildim. Umarım keyif almışsınızdır bir şekilde. Maksat günümüz ölmesin, seriye devam edelimdi. İşin özeti buydu. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Daha sağlıklı bölümlerle görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.
Burak Hocam, hasret sona erdi. Tekrardan takımınızın başındasınız.
Evet.
Bu sene Premier Lig'de adınızdan oldukça sık söz ettireceğinizi umut ederken hazırlık maçlarında iki maçta da mağlup oldunuz.
Artık övünmek gibi olmasın da Burak Şener diye bir hoca var. Bu takımı tutmuş, sıfırdan almış, Premier Lig'e çıkarmış.